AMF‑500 dinamometre, 500 Newton yani 50 kilogram kapasiteli, çeşitli alanlarda yaygın olarak kullanılan çok işlevli ve yüksek hassasiyetli bir itme ve çekme test cihazıdır. Kullanıcıların çeşitli ölçüm birimlerine ihtiyaç duyabileceği durumları göz önünde bulundurarak, Newton, kilogram, pound ve ons olmak üzere 4 farklı ölçüm birimi seçeneği sunar. Bu cihaz, gerçek zamanlı ölçüm, peak değer ölçümü ve ilk zirve değer ölçümü olmak üzere 3 farklı ölçüm modu seçeneği sunar. Çekme koparma testlerinde, hafif endüstriyel testlerde, kilit testlerinde, buton basma testlerinde AMF‑500 kullanılmaktadır.